Memurlar artık büyük şehirlerde, metropollerde çalışmaktansa daha çok taşraya, Anadolu'ya, daha küçük şehirlere gitmeyi, orada çalışmayı tercih ediyorlar. Böyle bir açıklama var. Yusuf Yazgan bu dilimde konuğumuz manşette. Biraz konuşacağız. Yusuf Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Şimdi küçük şehirlerde yaşamayı tercih ettiklerini ifade ettiniz memurların. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yaşamaktansa. Biraz meseleyi dinlemek, anlamak istiyoruz. Aslında herhalde ekonomik koşullar başta geliyor. Bir veri var mı elinizde rakamsal? Nasıl oluyor, ne oluyor, ne konuşuluyor? Yani İstanbul'daki memur sayısı kaç, tayin isteyenlerin oranı ne kadarı tayin olabiliyor? Bu bizi nereye götürür? Buyurun efendim.
Teşekkür ederim öncelikle. Tabii konut fiyatlarındaki artış kira fiyatlarına da yansıdı. Değerlendirdiğimizde Ankara'da bugün 5.000 liranın üzerinde konut kiraları, İzmir'de 6.000 liranın üzerinde ve İstanbul'da 7.000-8.000 bandında. Dolayısıyla bu memurlarımızı zorluyor. Ortalama memur maaşının 10.000 TL olduğunu değerlendirirsek, memurlarımız maaşına %50'sini, %60'ını, %70'ini kiraya gidiyor. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu anlamıyla değerlendirdiğimizde mutlaka tabii bu büyük şehirlerde böyle. Diğer illerde kira fiyatları elbette biraz daha düşük. Onun için biz de tam da burada şunu diyoruz. Büyük şehirlerde ve diğer illerde bir kira yardımı mutlaka yapılması lazım kamu görevlilerine.
Elinizde bir rakam var mı? Yani memurların ne kadarı tayin istiyor ya da işte böyle bir çalışma yapıldı mı hiç? Ne kadarı gerçek?
Evet, tabii şöyle, bundan önce tabii büyük şehirler biraz daha memurlar açısından cazibe merkeziydi. Ama bugüne gelindiğinde 2 kat, 3 kat artmış durumda. Diğer illerde yaşamak isteyen memurlarımız diğer illere tayin ise bu süreçte artmış durumda. Çünkü niye? Aynı maaş alıyor. Gümüşhane'de atıyorum kira 2500 liraysa, Bingöl'de 2000 liraysa, Ankara'da 5000, işte İzmir 6000, İstanbul 7000, 8000. Aynı maaş alacak ama kirası farklı olacak. Bu tabii diğer giderlere de yansıyor. Ulaşım giderleri farklı, eğitim giderlerinde ekstra harcamaları var. İşte burada biz de diyoruz ki öteden beri İstanbul'da memurlarımızı tutabilmemiz için büyükşehir tazminatı, İstanbul tazminatı verilmesi lazım kamu görevlilerine. İstanbul'da yaşamanın zorluklarını değerlendirerek bir İstanbul tazminatı, büyük şehirlerde yaşamanın zorluklarını değerlendirerek büyükşehir tazminatı mutlaka verilmeli.
Onları ayırıyorsunuz, öyle anlıyorum değil mi Yusuf Bey? Yani İstanbul ayrı, büyük şehir.
Tabii İstanbul'u ayrı bir yere koyuyoruz. Diğer büyük şehirleri ayrı bir yere koyuyoruz ve diğer illeri de ayrı bir yere koyarak
Şu an var mı büyükşehir farkı gibi bir şey?
Hiçbir farkı yok.
Hiç yok.
Yani bugün Hakkari'de çalışan bir memur da kadrosuna göre aynı maaş alıyor. İstanbul'da çalışan da, Antalya'da çalışan da. Tabii sadece bunu üç büyük şehir olarak değerlendirmemek lazım. Turizm bölgeleri var. İşte Bodrum, Marmaris, Didim. Buralarda kiralar artık bir memurun kaldırabileceği seviyelerde değil, çok yükseklerde. Dolayısıyla İstanbul farkı, turizm bölgeleri, bunlar özel olarak değerlendirilmeli. Buralara bir kira yardımı veya büyükşehir tazminatı, İstanbul tazminatı şeklinde memur arkadaşlarımıza bir dokunuş yapılması gerekiyor.
Daha önce yaşanan şey şuydu. Göç. Yani İstanbul'a herkes zaten işte büyük şehir olduğu için geldi. Veya Bodrum'da yaşamaktansa, ya Kırşehir'de yaşamaktansa Bodrum'da yaşamayı tercih edebilir birisi. O zaman da ya Bodrum'a gideyim işte zaten ev tazminatı da verecekler, büyükşehir tazminatı da verecekler. Öyle bir sorun da ortaya çıkmaz mı böyle bir durumda?
Çıkmaz, şöyle çıkmaz. Çünkü bu tazminatlar yani çok astronomik rakamlar elbette olmayacak. Hani orada hakikaten gitmek isteyen arkadaşlarımızın gidebileceği şekilde olacak. Atıyorum Kastamonu'da memur 10.000 TL alırken orada 50.000 TL maaş verilmeyecek. Oransal olarak kabul edilebilir rakamlar olduğu takdirde bunun ayarlamasının tabii bu tazminat oranlarının ayarlamasının iyi yapılması lazım.
Var mı kafanızda mesela yüzde şu kadar olmalı ya da bu kadar olmalı gibi bir...
Bu hassas bir şey. Ya tabii onunla ilgili kafamızda bir rakam yok. Bu hükümetle sendikaların oturup belirlenmesi gereken rakamlar. Bugün İstanbul'da yaşamanın zorluklarını herkes kabul ediyor. Mesela TOKİ ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın bir ucuz konut projesi. Bunun içerisinde mutlaka memurlar dahil edilmeli. Özellikle büyük şehirlerde yapılacak zaten bu toplu konutların büyük bir kısmı. Buralarda memur arkadaşlarımız mutlaka dahil edilmeli. Biz şunu biliyoruz, il müdür yardımcısı, şef düzeyinde atanan arkadaşlar gittikleri yerlerde maalesef bunlar yer değiştirmeler değişik illere de yapılabiliyor bu atamalar. Sadece bulunduğu ile değil, diğer illerde de görevlendirilebiliyorlar. Dolayısıyla buralarda bu arkadaşlar şef kadrosunun sınavını kazanıyor ama oraya gitmiyor. Niçin gitmiyor? Bir, kiraların yüksek olması, özellikle büyük şehirler. İkincisi de şu, nakliye fiyatları da tabii çok yükseldi. Şehirler arası nakliyeler bugün 15 bin, 20 bin liradan bahsediliyor. Biz şunu diyoruz Büro Memur-Sen olarak, biz memurlar eşit maaş alıyoruz. Ama bizim harcama kalemlerimiz, bizim yaşadığımız illerin maliyetleri eşit değil. Buna dikkat çekmek istiyoruz. Bugün işte küçük şehirlerde yaşayan arkadaşlarımızın yaşamsal maliyetiyle büyük şehirlerde yaşayan arkadaşlarımızın yaşamsal maliyetini bir göremeyiz. Devlet de görmemeli.
Bunun uygulandığı bir ülke var mı?
Bu yarın
Bu şekilde uygulanıyor mu bu mesela? Nerede uygulanıyor ya da nasıl yapılıyor oralarda?
ülke olarak tabii Mutlaka vardır ama toplu sözleşmelerde Adalet Bakanlığı'nın adalet tazminatında uyguladık. Toplu sözleşmelerde hükümetle Ankara, İstanbul, İzmir'e farklı bir oran uyguladık adalet hizmetleri tazminatında. Diğer illere ayrı bir oran uyguladık. Buradaki iş yoğunluğu ve o ildeki yaşam maliyetini değerlendirerek toplu sözleşmede bir farklılık oluşturduk. Biz bu Adalet Bakanlığı'nda toplu sözleşmede uyguladığımız farklılığı bizim hükümetin de tabii burada biz büyükşehirde yaşayan insanlara, memur arkadaşlarımıza uygulamasını bekliyoruz.
Peki bu haliyle, evet, aksi takdirde bu haliyle gittiğinde nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor?
Aksi takdirde tabii bu haliyle gittiğinde İstanbul'da norm kadro var. İşte Sosyal Güvenlik Kurumu'nda oranın idare edilebilmesi için bir norm kadro var. Burada insanlar bu kadronun altında artık kurumlar çalışma zorunda kalacak ve dolayısıyla halkımız burada yeterince önemli hizmetler alamayacak, hizmetler aksayacak.
Hep şöyledir ya, yani bir doğu görevini yapsın batıya gelsin, herkes batıya gelmek ister gibi bir tablo vardı önceden. Belki ben yanlış biliyorumdur, şu anki durumu siz çok daha iyi bilirsiniz. Mesela tercih ederken memurlar hala bu koşullara rağmen İstanbul'u, İzmir'i, Ankara'yı, büyük şehirleri daha çok tercih etmiyorlar mı? Biz mi yanlış biliyoruz?
Etmiyorlar. İstanbul'u özellikle etmiyorlar.
Etmiyorlar.
Tabii büyük şehirleri de yani büyük şehirde yaşayanlar, orada oturanlar tabii bir nebze ailesi orada olanlar bir nebze tercih edebiliyorlar. Ama onun ötesinde tercih etmiyorlar. Yani bu bir açık. Çünkü bir memur düşünün, 10.000 TL ortalama memur maaşı. İstanbul'da mesela siz olsanız tercih eder misiniz <laughs> 10.000 TL maaşla? İstanbul'da 6-7 bin liraya kiranın verildiği bir yerde gıda, ulaşım, eğitim, ekstra maliyetleri de değerlendirdiğimizde hatta bazı kurumlar ilk tayin yerlerini bilerek İstanbul'a yapıyor. Orada birkaç sene çalıştıktan sonra tayin imkanı vererek kendi illerine gönderme gibi yollara gidiliyor.
Evet.
Yani hakikaten büyük şehir farkı olmalı. Yani İstanbul, Ankara, İzmir farkı olmalı ve diğer büyük şehirlere bu anlamda ilin durumuna göre turizm bölgesi ise hakikaten bugün turizm bölgelerinde memur arkadaşlarımızın anlattığı şeyler var, durumlar var.
Evet.
Ev bulmakta zorlandıkları, hani bir memurun oturamayacağı düzeyde evi bile neredeyse maaşına denk geldiği, bunlar ifade ediliyor bizlere.
Doğru. Evet. Peki. Peki. Çok teşekkür ederim Yusuf Yazgan. Sağ olunuz efendim.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar. Teşekkürler. Sağ olunuz.
Sağ olun.